Karabağlar ilçesinde çıkan ve 53 saat sonra kontrol altına alınan yangında dumanların arasına sayısız sorti yapıp su bırakan, ardından dinlenmek üzere kaldığı otelde kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden helikopter pilotu Ukraynalı Yuri Bortnik için tören düzenlendi. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ndeki törenin ardından Bortnik'in cenazesi ülkesi Ukrayna'ya gönderildi. Her gün onlarca haber gündeme düşüyor. Kimin doğru söylediğini kestirmek çok zor. Çoğunlukla kızgın suratlar görüyor, öfkeli sesler duyuyorum. Belki vicdani reflekslerle böyle davranıyorlar ama onları suçlamıyorum. Biliyorum ki hepsi aslında çok duyarlı. Ancak olayları zaman ve mekandan bağımsız kendi konfor alanlarımızda değerlendiriyoruz. Kendi bakış açımızla ya da doğruluğu tartışılır bilgilerle yorumlayıp çok kez yargısız infazda bulunuyoruz. Medya ve internet platformlarındaki kirli bilgi ve içeriklere maruz kalırken bazen gerçekleri göz ardı edebiliyoruz. Bu yüzden son İzmir'in yangınında da onlarca, hatta yüzlerce, belki binlerce kirli bilgi ve içerik üretildi. Ama kimse hikayeyi gerçek kahramanların dilinden dinlemedi. O gün yaşananları hikayenin asıl kahramanlarından dinlemek için şimdi sizi bir yolculuğa çıkaracağım. 18 Ağustos 2019. Evet. Pazar günü. Pazar günü. O kara gün. Kara Tam gün. da burada. Evet. Yataş anında geldi. Yani dedik ki bu son. O kadar feci bir yangın geçti ki sanki her taraf bir tutuşmuş. Baktılar ki yangın bayağı hızlı ilerliyor. E, mecbur kaldılar köyü boşaltmaya. Dedik ki köyün erkekleri kalsın. Kadınlar bir çırtırı gönderelim. Biz de burada mücadele devam edelim dedik. Böyle evler bıraktık gittik her yangının içinde. Biz aklımızı oynattık. Ve öyle bir sesle geliyor ki yangın. Korkunç bir ses yani. Allah kimsenin başına göstermesin. Bu yangın değil bir, bir afat oldu. Doğal afet diyorum ben bunu, yangın demiyorum. Köyün sınırına geldiğinde zaten köyde bir gece havası oluştu. Duman bastı, güneş kayboldu o dumanın etkisiyle. Saniyeler içinde yangının içine kaldık. Rüzgar var çok büyük bir rüzgar vardı ki belki soyunlarda öyle rüzgar hatırlamıyorum sanki ateş rüzgar aynı anda çıktı geldi. Anlaşmış gibilerdi. Aynen öyle. Aslında o günü yaşamak cehennemdi yani. Her yeri duman kapladı. E şimdi tamam gittik herhalde dedim. Yani en zor an o andı. Aç çok acayip bir duman. Dipten kıpkırıl ateş ve kuş sesleri. Babam eğer ki ölmemiş olsaydı doğayı bu halde gördüğünde adam hani içine dert eder ölürdü. O kadar kötü bir tablo. Bütün anılarım benim orada geçti ve çocuk yerim yandı benim. Taraf göm yoktu çocuğum, çamı, ormanı ne kaldı bir şey kalmadı. Şimdi tanıyamıyorsun geçtiğin yeri. Hacer biz buradan geçtik mi? Anılarımız gitti. Dibinde oturdun, dibinde uyudun, dibinde yemek yedin, ağaç nerede? Gitti şimdi. Kesildi, kayboldu, gitti. Hepsi bitti. Bir şey kalmadı. Mahvolduk. Yani getirecekler, bırakacaklar, şu dağda kaybolurum. Bir insanın beş dakikalık keyfi, bölgede çok ağır bedeller ödetebiliyor insanlara. Bölge halkına çok ağır bedeller ödetebiliyor. Hüsran, trajedi. Başka bir şey değil yangın baştan sona. Sizinle çıktığımız bu yolculuk sonrası, öğrendiklerinizi, duyduklarınızı ve hissettiklerinizi sarsacak yeni bir gerçeklik inşa edeceksiniz. bir gol, bir ateş düşmedi. Şükür Allah evlerimiz var, yanmadı. Köyü yakmadılar, köy yanmadı. Hepisinden Allah razı olsun. Devletimiz çok büyük. Bunları da aşar. Allah'tan devletimiz güçlü yani. Sayın Kaymakamı, Muhtarım, Orman Bakanımız olaya olduğu gibi hakimler. Yani. Devamlı biz bunu hissettik. Hep olayın başındaydılar. Devlet bizim değil. Bugün bu arazinin şartlarını ve büyüklüğünü göz önüne aldığımda o gün burada kahramanca mücadele veren orman yangınıyla mücadele ekiplerini anlamaya çalışıyorum. Yani bu engebeli arazide ben bile elimde hiçbir ekipman yokken yürümekte zorlanırken onları o ateşin içinde, metrelerce yükseğe sıçrayan o ateşin içinde, nefes almayı zorlayan o dumanın içinde, o kaosun içinde, o çığlıkların, feryatların içinde nasıl buraya müdahale ettiler? Gerçekten anlamak çok zor. Bakın. Yürürken nefes nefese kaldım. Yani arazi o kadar zor bir arazi ki bir de burayı bilmeyen ekipler de geldi buraya. Yani burada bu mücadeleyi vermek gerçekten inanılmaz bir insanüstü performans gerektiriyor. Ekipman olmadan, elimizde hortum olmadan nefes nefese nasıl çıkacağız bilmiyorum. Parkur arşındadım. Gerçekten çok zor. Bugün burada nasıl bir mücadele verildi? İnanılmaz. yangında zaten hepimiz bir kardeş oluyoruz. Bir yere çıkarken arazi özen diyor ya biz buraya nasıl çıktık? Yani bu araçla biz buraya nasıl söndürdük? Türkiye'nin dört bir yanından ekipler geldi. Bizim ekiplerimiz intikal etti. Herkes kendi koruduğu bölgeyi nasıl koruyorsa burada aynı özveriyi, gayreti gösterdi arkadaşlarımız. Saatlerce yoldan geldiler. O yorgunluğa verişiyor. Gene geldiler canına başla. Amirleriyle, çavuşlarıyla müdahale ettik. Allah razı olsun, hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsine de selam söylüyoruz. Bizim arkadaşlarımızın bir tanesinin burnu kanamadan o gün en büyük sevincimiz de buydu yani. Her şey bitti dediğin bir an oldu mu, korktuğun? Yok, biz alıştık artık. Ölüme meydan okuyoruz. Murat Bey, saçma seviyoruz biz. Daha korkarsan bu işe basın. Görevimiz başındayız, görevimizi en iyi şekilde yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu ormanlar bize emanet. Bugün güzergahımın ilk köyü olan Kuyucak Köyü'ndeyim. O kara günü, o kara geceyi yaşayanların ağzından olayı birebir dinledim. Evet belki yangın söndü ama ben bugün gördüm ki onların yüreği, ciğeri hala yanıyor. Elimden gelen gayreti gösterdi sağ olsunlar, var olsunlar. Bütün Türkiye'nin her yerinden ekip geldi. Yani burada Ay. aylarca da beklediler. E olsunlar çocuğum. Allah göğünlerine göre versin. Ne diyen Allah'ıma? İzmir Misaki Milliği'nin en batısında. En doğusundaki ekipler dahi 24 saat içinde buraya geldi. Kastamonu Tosya'yı gördük. 15 saatte gelmiş adamlar. Mersin, Mut ekipleri, Silifke ekipleri buradaydı, bizimleydi. Devletin azametli gücü üzerimizdeydi. Çok özverili davrandı gelen arazi özcüler. Kahramanca gerçekten şurası diyor, adamlar alıyor ortamı yangın üstüne giriyorlar. O ekipler, o hortumları sırtlarında birbirlerini ekleyerek 60 metre, 60 metre, kimin 600 metre hortum var çekiyor falan. Hiç çekilmeden daldılar yangın üstüne yani. Arazi çok engebeli. Arazi çok zor. Tabii ki bu da bir feraset ister, öngörü ister. Devlet adamları açısından, orman ekipleri açısından. Yangın buraya doğru ilerleyecek, önüne yol vurun diyorlar. Dozer ekipleri giriyor, yol açıyor oraya. Ama esas çıkacak olan sonuç, devletin azametli gücü hep yanımızdaydı. Menderes Kaymakamımız, İzmir Valimiz bizi bir an bırakmadı. Orman Genel Müdürümüz. Kendisi çok donanımlı, gerçekten çok donanımlı. Konuya çok hakim. Yangın konusuna çok hakim. Günlerce helikopterle tepede, bölgede yanan sahada gezerek sürekli e, yön verdi. Sahayı göz önünde bulundurduğunda bu yangın aslında öyle dört günde sönebilecek bir yangın değil. Dört gün bu sahada, bu yangın, bu büyüklükteki, bu ölçekteki bir yangın için çok zaman değil yani. Kısa zamanda söndü yani. Canları bağlasana tabii sırtını ortum. ne demek, yol yok. Bir de bilmedikleri bir yer yani. Ateşi gördüğü zaman gidiyor, orada yol var mı, endek mi var, çukur mu var, kaya mı var yani. Hem yukarıdan hem aşağıdan yangını çok güzel izlesinler. Yoksa bu yangın atladığı zaman denize kadar her yer simsiyah olurdu. Bir düşünsenize adam Mut'tan kalkıyor, İzmir'de hiç tanımadığı bir köyü kurtarmaya geliyor. Hiç tanımadığı bir coğrafyaya yangın söndürmeye geliyor unutamayacağım. Balıkesir'den orman mühendisi Hasan Bey vardı, Hasan Şef vardı. Adam Hasan abi falanca yer yanıyor diyor. ise kendisi biniyor, direkt oraya gidiyor. Normal bir yangın söndürme değil, günle, dört gün süren bir savaştı bu. Burası Çatalca Köyü. Onlar da yangından en çok zarar görenlerden. Öyle hikayeler dinledim ki onlar olan saygım bin kat daha arttı. Dinlediğinizde siz de bana hak vereceksiniz. orman dairesi bu konuda çok hızlı çalıştılar. Yani o fırtınaya rağmen. Ben üç gün çalışamadım. Sürekli arazideydim. Herkes görün bir yapmaya çalıştı. Ama rüzgar en büyük antikap rüzgarda. Çünkü inanmak istemiyoruz bazı şey ama bir yerde gerçek. E kuşudur, tavşanıdır. Yani Orası bir şey aslında, masal gibi bir şey ya, bir cennet orası. Herkes görülüydü. Adam dolma ne varsa çıkardı, getirdi, geldi. Suyudur, ekmeğidir, peyniridir, zeytinidir. Yangın üç gün sürdü. O üç gün içinde benim gibi belki dört, beş, belki on tane insan hiç uyumadı. Çok üzgünüm. O kadar üzgünüm ki, yani size anlatamam. Evim de yanacaktı, hortumu tuttular, evim yanmadı. Burada gördüğün ateş, Gidiyorsun 100 metre ileride yeniden çıkıyor. Ki ben diyordum o dağla hiç yanmaz diye düşüyordum. Çünkü korunan bir yerde. En sondaki dağın arkasından çıkıyordu duman. Allah bağın kenarında uğraştık, ağaçlara su döktük. Zeytin ağaçlarına kurtarabildiğimiz kadar kurtardık. Olaydan sonra geldiniz, gördünüz, neler hissettiniz? Neyse, ağlarsın ya. Ne hissedeceğim? Yani çoluk çocuk hep ağlaştılar yani. Ağladık yani daha Türkçesi. Eğer ki ne gelmeselerdi, Bizim oradaki malımızdan daha çok yanacaktı. Daha çok evler yanacaktı. Böyle yol açtılar, yangının gelecek olduğu yere. Açmasaydı bu köyde çocuğum bir şey kalmazdı. Vallahi aklıma gelen ilk kare, iki tane köpeğim vardı bağın içinde. Köpekler ateşten şaşırmışlar. Her taraf duman. Şu ormanın, iki ormanın arasından geçiyor yol benim oraya. Orası tutuşmuş, bu daha da tutuşuk bir 50 metre falan atışın içinden geçiyorsun. Bu köpekleri yani çıkarıncaya kadar hepimiz beraber yanıyorduk. Onu unutamam. Ben Manisa'dan gelen yangın söndürmecilerine gece iki kere yemek yaptım çocuk. Orada dağda. Allah razı olsun. Helal hoş olsun. Manisa'dan gelen İlker Bey çok teşekkür ederim. O bu konuda çok mücadele etti bir bölgede. Ya onun hakkını ödeyemem. O, eğer bu taraf kurtulduysa onun sayesinde kurtuldu aslında. Hepsine teşekkür ediyorum ben kendi adıma, köylü adına. Ve biz onlara gereken her türlü desteği verdik. Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Allah bin gene razı olsun, yaptılar. Onlar da canla başla uğraştılar. Ben gördüm burada, ağlayanlarını bile gördüm. Bizim 25 senemiz gitti. Ben ya görürüm, ya görmem. Sağ olsunlar, var olsunlar. Burası bizim vatanımız. Başka gidecek bir vatanımız yok bizim. Yok. Bak Allah kimsenin başına vermesin. Rabbim bir daha göstermesin o anıları. ormancı ne hisseder hiç merak ettiniz mi? Alevlerin içine dalarken hayatını hiçe sayan kaç insan öyküsü dinlediniz ilk ağızdan? Ya da geride kalan annelerin, eşlerin, evlatların yaşadığı korkuya, endişeye hiç kulak verdiniz mi? Vermediyseniz duyduklarınızı, izlediklerinizi şimdilik unutun. Artık gerçek kahramanların gerçek hikayelerini dinleme zamanı. Yangınla mücadele eden bir kişinin ailesi olmak, eşi olmak nasıl bir duygu? Zor bir duygu. Eşim tehlikeli işlerle uğraşıyor. Yani her yönüyle gerçekten zor yani. E, merak ediyoruz yangın esnasında. Arayıp soramıyoruz, telefona bakamıyor, müsait olmuyor. Çocuk, çocuklarla biz çok merak ediyoruz, endişe duyuyoruz. E, korkuyoruz. İki çocuk annesiyim, iki çocuk babası. E, onun telefonlarına ulaşamadık mı bir sıkıntı oluyor, bir merak ediyoruz, korkuyoruz. Ulaşıyoruz ama zor biraz. Hani insan korkuyor. Çok korkuyoruz yani. Yani 20 27 yıldır bu mesleğin içinde işim. Çoğu yerlerde böyle mansurda kaldılar. Haftalarca haber alamadığım günler oldu. Çocuğumla evde hiç çıkamadığım günler oldu. Yani kırsal kesimlerde kaldığımız zaman. Yani çok zorluklar çektim. Hiç haber alamıyorduk. O zamanlar telefonlar da yoktu. Çok korkuyorum yani bir şey olur. Biz ne oluruz, çocuklar ne olur? Yangının içinde zor iş. Bir çocuğum var, eşim var, evdeki ayrı bir sorumluluğum var. Yorucu oluyor, zor oluyor ama doğa için, insanlık adına bir şeyleri gerçekleştiriyor olmanın verdiği haz hepimiz için ayrı bir değer. Babam ne zaman gelecek? Babası geldi mi dünyalar onun oluyor. Yani çocuklar için çok zor. Hadi biz katlanıyoruz, alışıyoruz. İnsan yıllar sonra bir şey oluyor yani kendi tolere ediyor. Ama gerçekten yani tek ben değil tüm ormancılar öyle yani eşleri zorluklarla. İki tane çocuğuyla telefonlara sarılıyoruz. Bundan cevap alamıyoruz. Bir korku duygusu oluyor bize. Ne ediyorlar, ne ediyor, eyle yangının içinde diye. Çok büyük mücadeleler istiyor ormanlar yani. Biz de ona göre her şeyine katlanıyoruz onun. Bazı geceler oluyor, ek, mesai'den sonra geçte geliyorlar. Yani koruma oluyor. Tek bir yangın şeyle mücadele etmiyorlar onlar. Her şeyle yani. Şafak söktü yine Sunam uyanmaz Hasret çeken gönül derde dayanmaz Şafak çöktü yine suda Neler söylemek istersiniz? Bir ormancının hayatı, bir ormancının eşi olmak, bir ormancının ailesinden bir parça olmak nasıl bir şey? Valla ben şunu sana söyleyeyim, meslek olarak gerçekten bizim meslek çok güzel bir meslek, gurur verici. Şimdi bizim mesleğimizde çok, evet zorluklarımız çok. Cesaret getirir. Özgüven gerektirir sevmezsen bu iş yapmazsın. Sevmezsen ölürsün. Yani ceset olmasa ölürsün. Bu işte yani en küçük bir hata kabul etmez. Bu yangın anında başka şey düşüneyim, şunu şeyim, Bu işin adet olacaksın. Görevimizin gereği 7.24. tetikte bekliyoruz. <laughs> e, tabii bunun en yoğun olduğu dönemde yaz dönemleri. Yangının oluşmasıyla bir kat daha artıyor işlerimiz. Yani yangın doğal afet olduğu için, tehlikeli olduğu için soru işareti kalıyor kafalarında. İşte babam nasıl oldu, nasıl geldi? Korkmuyorum da. Elimden gayret geldiği kadar da mücadele etmeye devam edeceğim. Mesela yangın çıkıyor. Bir hafta kaldığımız günler oluyor. İşte 10 gün kaldığımız günler oluyor. Mesela yangının durumuna göre, büyüklüğüne göre, ufaklığına göre. Mesela bizim bölgemizde ise yangın. Biz orayı 15 gün, 10 gün beklemek zorundayız. Anne babam yanımda yok. Kimse yok. Kimse yok yani yanımda. Eşim yalnız kalıyor. Benim kafamdaki soru işareti eşim yalnız olması. Eşimin kafasındaki soru işareti bana bir şey olması olabilir mi düşüncesiyle. Tabii yangın bir tehlikeli sonuçta. Afetle uğraşıyorsunuz. Kaza olanan yüksek, yanma olan yüksek. Dediğim gibi hataya hata kabul etmeyen bir iş meslek. Orman sahalarında telefonlarımızın çekmediği noktalar çok. Ee, böyle durumlarda irtibata geçemiyoruz. E, gün içerisinde koptuğumuz zamanlar oluyor. Özellikle de bu yangın sürecinde çok yaşadık bunu. Maruz kullanıyorum ben. Çok bozuk yerlerine geçiyoruz. Dar yerlerine geçiyoruz. Bazı yangın sıkıştığı zaman oluyor. Geri kaçıyoruz. Ya yani kaçma sonunda kalıyoruz. Yani can gönülü açımızdan. Bunlar bir yani risk çok yani. Bizim işimizde risk çok. Tehlike çok. Gece mesela 3'te anos geliyor. Biz 3'te çıkıp gidiyoruz. Zaten hazırız o zorluk gelmesin. Bize zor gelmiyor. Çünkü işimiz bu. Alıştık bir de. Her zaman telefon yanımıza ayırmıyoruz zaten. Lavaboya girsek bile telefon yanımız oluyor. Yatakan başucumuz oluyor. Ne olsa telefon yanımız oluyor. Kulağımız bir kulağımız telefon oluyor. Yani bir kulağın devamlı işinde, izinde olsa bile iyi. aylık izni oluyor, yıllık izni oluyor. O esnada bile yangın çıkabilir, çıkabilir düşünerekten hareket edeceksiniz. Yani ben nasıl izinliyim, ve bana kimse iş düşmez, benim işim olmaz diye bir düşünce Asıl sayı olmayacaksınız bizim işlerde. Neresin? Evdeyim şefim. Veya evdeyim müdürüm. Hemen çık tamam. Hemen anında 5 dakikada intikal ediyoruz. gece gündüz bir fiil görevde oldum. Çok kötü bir durumdu. Yani yüzlerce araç, binlerce insanın görev aldığı bir ortamda gece gündüz demeden çalıştık. Ben daha çok erzak dağıtma görevinde yer aldım. Kahvaltıyı dağıtıyorsunuz, öğle yemeğine zor yetiştiriyorsunuz. Peşinden akşam geliyor, sabahlıyorsunuz. Bir iki saatlik uykuyla görevimize devam ettik. Değer görevimiz için, vatan için e, değer. kulaklarından silinmeyecek bir e, hayvan çalıklarının sesini duymak çok kötüydü. Yani e, onların yardım beklediğini duymanız. O ömür boyu kulaklarından silinmeyecek. Bize o gün neler oldu neler yaşandı neler yaptığınızı anlatabilir misiniz? Anla başla çalıştık. Buraya kadar dediğiniz zamanlar oldu mu? Hiç olmadı. Hep umutlu muydunuz? Tutabildiğimiz yerde tuttuk. Şu an tabi çalışmalar devam ediyor devam tekrar ediyor. yeşillendirmek için. Devletimiz güçlü, Türk milleti güçlü. Geldi, zeytinlere yananlara parasını ödedi, ee, keşifler yapıldı. Tarsim'in sigortası olmayanlara Cumhurbaşkanımız 2 trilyon kusur para gönderdi, Dağıttı, dağıtıldı zaten. Yaralar sarılıyor da keşke, olmasa. Dikimler başladı, tohumlar atıldı, devamlı takipteler. Dikeceğiz, yeşillendireceğiz, bu hale getireceğiz yani eski getireceğiz. Ama yaptığımız çalışmalar doğrultusunda eski haline döndüreceğiz inşallah. Zaman alacak ama bunu gerçekleştirmeyi umuyoruz. Şu anda bile güzel sonuçlar elde ediyoruz. yani. Bizim bu orman bütün hepimizin, ciğerimiz, nefesimiz. Yani dediğim gibi Allah'ın izinle buraları güzelce yeşillendireceğiz. Eski haline getirmeye çalışacağız. Tohum geldi. Biz bunların tohumlarını attık. Allah'ın izniyle bahara doğru yeşerecek buralar. Devletimiz gerçekten çok hızlı bir şekilde burada çalışmalarımız devam ediyor. Evlatlarımıza bir yeşil alan bırakacağız. Umudumuz da bu. Yitirmeyeceğiz umudumuzu. Bir karşı dahi yeşillenecek müdürlerimiz, amirlerimiz bununla canla başla çalışıyorlar. Allah'ın izniyle kısa sürede alın akıyla çıkacağız. ormanda hayat ileri doğru akıp gidiyor. Burada yaşananları, verilen mücadeleyi daha iyi anlamak için sizi destansı bir yolculuğa çıkardım. Bu hikayenin kahramanları belki devlere, ejderhalara değil ama onlar kadar korkutucu alevlere meydan okuyan insanlar. Sevdiklerine geri dönmemek pahasına zorlu bir savaşa meydan okuyan cesur kişiler. Ancak öykünün sonuna geldiğimizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Evet, Doğru tahmin ettiniz. Yolculuk devam ediyor. Peki daha fazlasını dinlemeye hazır mısınız?